Geceki her şey için tekrar teşekkür etmek istedim.
Asıl ben teşekkür ederim. Aşkıma karşılık verdiğin için.
Ama bu nasıl devam edecek böyle? Sen orada, ben burada.
Ben bir yolunu bulup gelirim. Ama çok sık görüşemeyebiliriz bir süre.
Tamam canım. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Ben de. Kolay gelsin.
Anne, telefonda kiminle konuşuyordun?
Ne konuştuğumu duydun mu sen?
Hayır, merak ettim sadece.
Bir arkadaşımla konuştum kızım.
Dün geceki her şey için tekrar teşekkür etmek istedim.
Asıl ben teşekkür ederim. Aşkıma karşılık verdiğin için.
Ama bu nasıl devam edecek böyle? Sen orada, ben burada.
Ben bir yolunu bulup gelirim. Ama çok sık görüşemeyebiliriz bir süre.
Feraye, yine mi gidiyorsun?
Sana ne Nazan?
Kendine acımıyorsan çocuklarına acı Feraye. Yol yakınken dön bu yanlıştan.
Yanlış falan yok ortada.
Ekrem böyle bir şey yapacağına ihtimal bile vermiyor. Yazık adama.
Benim nasihate ihtiyacım yok.
Kim bu saatte ya? Feraye?
Sana kaçtım Atilla.
Bana mı kaçtın?
Evet. Öyle gizli kapaklı kaçarak yapamayacağım.
Ama Ekrem'le çocuklar?
Umrumda değil. Ekrem 10 yılımı çaldı benden. Mutsuz geçen 10 yıl. Her dakika seni düşünerek geçen 10 yıl.
Tamam canım, sakin ol. Artık benim yanımdasın. Hadi gir içeri.
Siz niye ağlıyorsunuz?
Annem yok baba.
Bakkala falan gitmiştir.
Bakkala gitmemiş baba. Bunu bırakmış.
Ekrem, 10 yıllık evliliğimizde hiç mutlu olamadım. Çünkü ben seni hiç sevmedim. Sevmeye çalıştım ama olmadı. Çocuklar için bile yuvayı devam ettiremeyeceğime karar verdim. Çünkü ben başka bir adama aşık oldum. Ne yaptıysam engel olamadım kendime. Benim için yaptığın her şeye teşekkür ederim. Sen iyi bir babasın. Çocuklar sana emanet. Feraye.
Babacığım.
Kahvaltı hazır aşkım.
Vallahi ne zamandır böyle kahvaltı masası görmemiştim Feraye.
Bundan sonra her sabah göreceksin canım.
Biliyor musun Feraye? Başlarda yanlış yapıyormuşuz gibi bir his vardı içimde. Ama şimdi rahatım. Çünkü ben de seni sevdiğimi anladım.
Bazı şeylerin zamana ihtiyacı vardır. Hadi soğutma çayını.
Oğlum, para versem okulda tost falan yesen.
Tamam. Baba, annem nereye gitmiş?
Hı. Şeye gitmiş. Bir akrabasının yanına gitmiş.
Bir daha gelmeyecek mi?
Ya gelecek canım. Niye gelmesin? Hadi Kerem, geç kalma oğlum.
Peki sen işe gidince ben ne yapacağım baba?
Seni evde yalnız bırakır mıyım kızım? Merak etme.
Neden buraya geldik baba?
Burası Atilla amcanın iş yeri. Benim çalıştığım yer müsait olmadığı için seni buraya getirdim.
Ben anneme gitmek istiyorum.
Orası çok uzakta. Sonra gideriz, tamam mı?
Tamam.
Ekrem?
Merhaba Atilla.
Ne zaman geldiniz?
Yarım saat oluyor.
Sekreter de bir şey söylemedi. Bilseydim erken gelirdim biraz. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Sabah aradım ama telefonun kapalıydı.
Otursana. Kötü bir şey mi oldu?
Kızım, sen sekreter ablanın yanına git hadi.
Tamam baba.
Feraye evi terk etti. Acaba sana uğradı mı diye soracaktım. O yüzden aramıştım seni.
Hayır. Hatta geçen gece bana bir şeyler demişti ama ben şaka yapıyor zannetmiştim.
Başka birine aşık olmuş. Beni ve çocukları terk edip gitti. Çok çaresizim Atilla. Bana yardım et. Onu mutlu edebilmek için gecemi gündüzüme kattım. Ne isterse yaptım. Ama onu mutlu edemedim. Şimdi ben ne yapacağım Atilla? Çocuklar küçük. Aileme ne derim? Onu soranlara ne derim?
Sakin ol Ekrem. Merve seni böyle görmesin. Kısa zamanda pişman olur geri döner, merak etme sen.
Geri dönmesi neyi değiştirir ki? Neyse. Sonra konuşuruz. Merve burada kalabilir mi bugünlük?
Tabii, ne demek. Kendini toparla. Bak işinde de sorun olur sonra.
Hiçbir şey umurumda değil. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kerem? Kerem niye ağlıyorsun oğlum?
Annem yok Nazan teyze.
Bir yere gitmiştir, şimdi gelir.
Gelmez. Çünkü bizi terk etti. Babam söylemedi ama ben anladım.
Olur mu öyle şey? Gelir geri. Bir anne çocuklarını bırakır mı hiç? Hadi bize gidelim. Babanın geleceği saatte gelirsin.
Tamam.
Hadi gel yavrum.
Sen fazla duygusalsın bence.
Ne alakası var canım? Kızı büroya bırakıp gitti. Halide perişandı.
Mahsus yapıyor. Başka bir yer bulamadı sanki.
Bence yanlış yaptık Feraye. Ekrem'in ve çocukların ne hale geleceğini düşünemedik.
Böyle düşünme. Onlar da biz de alışırız, merak etme.
Baba sen yemek yapmayı nereden öğrendin?
Babaannenden öğrenmiştim. Hadi bitirin yemeklerinizi.
Baba, önlüğüm kirlendi benim.
Yıkarım oğlum, merak etme.
Alo.
İyi akşamlar Atilla.
İyi akşamlar Ekrem.
Bir haber var mı?
Her yere haber bıraktım. Ama henüz bir sonuç çıkmadı.
Olursa haberim olsun. Çocuklar sürekli soruyorlar da annelerini.
Tamam Ekrem. Haber çıkarsa ararım seni.
Peki, iyi akşamlar.
Senin yüzünden yalan bile konuşur hale geldim. Bu iş böyle yürümez.
Bir sorun yok bence Atilla. Çok büyütüyorsun sen.
Hiç de büyütmüyorum. Hemen gidiyorsun buradan. Hemen!
Nasıl yani? Kovuyor musun beni?
Evet kovuyorum. Bir itirazı mı var?
Bunu bana yapamazsın Atilla. Ben seni seviyorum. Hem nereye giderim bu saatte?
Beni ilgilendirmez.
Artık Ekrem'in yüzüne bakamam. O eve dönemem. Beni bırakma Atilla, ne olur. Hani sen de beni sevdiğini söylemiştin.
Ben sadece eşimi sevdim Feraye. O da öldü.
Ama beni de sevdin.
Hayır sevmedim. Ayrıca bu ilişkiyi sen istedin. Hepsi senin rızanla oldu. Hadi şimdi çık git.
Allah belanı versin senin.
Çabuk bavulunu topla çık git bu evden.
Yapamam. Giremem artık bu eve.
Feraye? Ne yüzle benim evime geliyorsun?
Utanıyorum ama mecburum Nazan. Sokakta kaldım.
Sen bunu hak ettin Feraye.
Öyle deme. Her insan hata yapabilir.
Ama ben seni uyardım, yalvardım. Beni dinlemedin. Git buradan.
Lütfen, lütfen kapatma kapıyı. Dinle beni ne olur. Gidecek yerim yok. Sokaklar tekin değil. Sadece bu gecelik sende kalsam yeter bana.
Hayır, kalamazsın.
Nazan, lütfen Nazan. Lütfen Nazan. Nazan.
Baba, bugün sen işe gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğim. Sen de okula gitmeyeceksin.
Neden?
Babaannenin yanına taşınıyoruz memlekete.
Neden taşınıyoruz?
Öyle olması gerekiyor oğlum. Sizin iyiliğiniz için. Okuluna orada devam edeceksin.
Ya annem gelir de bizi bulamazsa baba?
Ekrem, ben hatamı çabuk anladım. Seni ve çocukları çok özledim. Eğer beni affedebilirsen geri dönmek istiyorum. <laughs> Sokaklar çok kötü. Başıma bir şey gelmesinden endişe ediyorum. Feraye.
Üzülmeyin çocuklar. Başka çaremiz yok. Hadi.
Ekrem, ben hatamı çabuk anladım. Seni ve çocukları çok özledim. Eğer beni affedebilirsen geri dönmek istiyorum. Sokaklar çok kötü. Başıma bir şey gelmesinden endişe ediyorum. Feraye.
Efendim? Saat 9 gibi orada olacağım. Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Feraye?
Ne oldu kız? İstemedi mi? Alo. Ne ağlıyorsun? Makyajın akacak. Kırmayın bacaklarını.
Sakın aklından geçenleri yapayım deme. Yuvanı dağıtırsın. Başına olmadık şeyler gelir.
Şu halimden daha mutlu olacağım kesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.